Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Bugün on bir Nisan iki bin yirmi dört. Bugün bayramın ikinci günü. Bu arada bayramımız mübarek olsun. Ee, şimdi ayçiçek kontrollerindeyiz. Bu arazimize daha önce bir video çekimi yapmıştık. Yani bu arazimizde çıkış öncesi ot ilacı kullanırken e, bir video çekimi yapmıştık. Şu an e, bu arazimizi yirmi dört Şubat iki bin yirmi dört tarihinde ekimini yapmıştık. E, bu arazimizde L G firma, yani Limagrain firmasının elli dört seksen beş tohumunu e, ekmiştik. Bu arazimize e, Tarkim firmasının e, Penalin ot ilacını kullanmıştık. Yani çıkış öncesi ot ilacını kullanmıştık. E, çıkış öncesi ot ilacı kullanımıyla ilgili de yani bir video çekimi yapmıştık. E, şimdi kontrollere geldik. Bugün yaklaşık kırk beş gün falan olmuş e, ekim yapalı. E, yağmurlardan önce bu arazimize bitki besleme uygulaması da yapmıştık. E, onların sonuçlarına e, bakmak için arazimize geldik. Arazimizde farklı bir durumla karşılaştık. Bir zararlıyla karşılaştık. E, bunu sizlerle paylaşmak istedim. Şöyle gelir misin İbo? Zararlıyı şöyle gösterelim. Tel kurdu. Ayçiçeğinde ilk defa tel kurduyla karşılaştık. Ondan dolayı bunu e, sizlerle paylaşmak istedim. Tel kurdu genellikle dört yılda bir e, döl verir. Şimdi şöyle baktığımız zaman açtığı galeriyi görüyorsunuz. Şöyle baktığımız zaman şöyle açtığı galerileri görüyorsunuz. Burada da işte e, funguslar gelişiyor. Yani mantarlar gelişiyor. Bakteriyel hastalıklara e, bir de mantari hastalıklara sebep oluyor. Şöyle baktığımız zaman şöyle gele, geli boşunda da var abi. Şöyle şuraya da baktığımız zaman burada da zararını görüyorsunuz. Şöyle kök bölgesine baktığımız zaman ilk teşhis yaparken biraz zorlandık ama şimdi şöyle baktığımız zaman kök bölgesine bakacak olursak şöyle İbo biraz daha yakınlaştır. Şöyle baktığımız zaman e, zarardan sonra sulu çürüklük yapmaya başlamış. Yani bakteriyel e, hastalık yapmaya başlamış. Şimdi ilk başta e, teşhis yaparken kök boğazı çürüklüğünden şüphelendik. Daha sonra bitkinin kılcal köklerine baktık. E, iletim demetlerine baktık. Herhangi bir sıkıntı yok. E, sonra arazimizi gezerken tel kurduyla karşılaştık. Açılan galeriyi gördük. Galeriyi görünce e, bu zararlıyı fark ettik.
E, şimdi tel kurduyla mücadele yapmak e, biraz zor. E, oldukça zor bir durum. E, tel kurdu genellikle e, toprak altı zararlısı olduğu için e, genellikle yağmurlama sulama sistemleriyle ya da damlama sulama sistemleriyle e, ilaçlarımızı vermemiz gerekiyor. Ondan dolayı şu an e, burada mücadele yapmamız biraz zor. Zaten yeterince yağmur yağdı, yeterince e, toprağımız nemli. Ondan dolayı şu an herhangi bir e, uygulama yapamıyoruz. E, şu an zarar oranına da baktığımız zaman şu bölgeye de geldiğimiz zaman gel gösterelim şöyle. Şöyle baktığımız zaman burada bir şey göremiyoruz ama bitkinin e, solduğunu görüyorsunuz. İletim demetlerinde beslendiği için e, bitki sekonder kökler atmaya çalışıyor. Yani yan taraftan kökler atmaya çalışıyor ki yani hayata tutunmaya çalışıyor. Şöyle baktığımız zaman. Ama bu da bir fayda vermiyor. Yani bitki ölümüne sebep oluyor. Şöyle bir bakalım. Tel kurdu nereden zarar verdi diye. Şöyle bakacak olursak açtığı galeriyi sizlere göstermeye çalışacağım. Tel kurdunu bulabilir miyiz diye de bakıyoruz şöyle. Bak, galeriyi şuradan açmış bu. Şöyle baktığımız zaman şuradan toprak çamurlu olduğu için pek gösteremiyorum. Ee, şuradan galeri açtığı için ayçiçek e, artık ölümü gerçekleşiyor ayçiçeğinin. Şöyle baktığımız zaman yüzde yüzde ikilerde, yüzde üçlerde bir zarar oranı var. Bu arada da var. Hatta şöyle dibine baktığımız zaman İbo şöyle biraz daha yakınlaşabilirsin. Şurada bir zarar yapmış tekrar. Ya burada bize seyreltme yapmış aslında da. Burada bir nevi bize yararı olmuş gibi. Şöyle kök bölgesine bakıyoruz. Şimdi şöyle açtığı şeye bakıyoruz, galeriye. Şöyle bitkinin şuradan öz, bir yerden girmiş ama giriş yapmış ama nereden tam olarak yapmış onu bulamadık. Şuralardan da yapmış olabilir. Şimdi şey için yapacağımız uygulama e, şu an e, tel kurdu için yapacağımız uygulama e, yani yapacağımız maliyet olan zararı karşılamayacak. O yüzden mecburen yapmayacağız. Şey, yani herhangi bir uygulama yapmayacağız bunun için. Çünkü bunun için e, uygulama yapabilmemiz için E, genellikle şey trafo mu şey yapıyorsunuz bu?
Hı hı.
Trafonun kurulması gerekiyor. E, yağmurla, yağmurlama sisteminin kurulmaları, kurulması gerekiyor. E, bunun için işçi maliyeti var, ilaç maliyeti var. Zaten toprağımız e, yeterince nemli. E, bu zarar oranı yüzde iki, yüzde üç olduğu için ya da yüzde beş olduğu için e, herhangi bir uygulama yapmıyoruz. Zararlarla mücadele ederken neye dikkat ediyorduk? Ekonomik zarar eşiğine e, dikkat ediyorduk. Ekonomik zarar eşiğine ulaştığı takdirde uygulama yapmaya, uygulama yapmamız gerekiyordu. Ondan dolayı şu an ekonomik zarar eşiğine ulaşmadığı için herhangi bir uygulama yapmıyoruz. Zaten yan tarafımızda da e, arpamız var. Bir şöyle arpayı da göster. Arpa ile ilgili de bir video çekim yapmıştık. E, şimdi gelelim. Böyle bir gösterelim. E, yeni açılan galerilere bakacağız. Yeni yeni zararlara. Şimdi burada da var. Şöyle baktığımız zaman. Bitki dediğim gibi yan taraflardan sekonder kökler at, yan kökler atmaya çalışıyor ama hayatta tutunamıyor bitki. Şöyle baktığımız zaman. Bununla ilgili herhangi bir e, şey yapmayacağız. Yani bununla ilgili bir herhangi bir e, mücadele yapmayacağız. E, bitki sayımı yaptık. Yaklaşık yüzde iki, yüzde üç bir e, zarar var. Yapacağımız mal, yani yapacağımız uygulama e, zararı karşılamayacak. Ondan dolayı yapmayacağız herhangi bir uygulama. Bu arazimize e, taban gübresi olarak e, dört on beş uygulaması yapmıştık. Yani ayçiçek yetiştiriciliği ile ilgili e, şeyden, yani ekimden hasata kadar e, tüm evreleri sizlerle paylaşacağımı söylemiştim. Şimdi ekim Ekim'den e, kırk beş günlük sürece kadar, yani bugüne kadar olan süreçte e, neler yaptık? E, zaten çeşidimizi söyledik. L G firmasının elli dört seksen beş çeşidi genellikle bu bölgelerde yağlık çeşidi olarak o kullanım şey, ekimi yapılıyor. Tabii bazı bölgelerde farklı çeşitler de kullanılabiliyor. Ee, bazen erkenci çeşitler de e, erkenci çeşit seçimi de yapılabiliyor. Şimdi bu arazimize e, yirmi beş kilogram düşecek şekilde dört on beş, yani kükürtlü dört on beş e, dibine e, tohum yatağına gömüldü. E, ayçiçeğimiz de e, sıra arası yetmiş santim, sıra üzeri, sıra üzeri on sekiz buçuk santim olacak şekilde ekim yapıldı. Şimdi kimisi de diyor işte, kimisi diyor e, yirmi santime, yirmi iki santime, yirmi üç santime ekim e, yapılmasını öneriyor. Şimdi ova olduğu için on sekiz buçuk santim, on dokuz santim, hatta yirmi santime kadar e, ekim yapılabilir. E, çünkü ova bölgede sulama şansımız var. E, toprak biraz daha organik madde miktarı yüksek e, ve Yani bitki besin element yönlerinden de kıraç yerlere göre daha kuvvetli olduğu için bu santimlere ekebiliyoruz. Ama kıraç bölgelerine gittiğimiz zaman, yani e, yukarı kesimlere gittiğimiz zaman yirmi iki santim, ortalama yirmi iki santim, yirmi bir yirmi iki santime ekim yapılıyor. E, şimdi ondan sonra e, taban gübresini kullandık. Ekimimizi yaptık. Üstüne de e, Stop Aqua'nın muadili olan e, Tarkim firmasının Penalin e, ot ilacını kullandık. Yani çıkış öncesi ot ilacını kullandık. E, ot ilacını da dekara e, elli litre su düşecek şekilde uygulamamızı yaptık. E, ondan sonra bu arazimize, ondan sonra e, çıkışlar gerçekleşti. Şimdi bu arazimizde yanlış yapılan e, şeylerden biri de biraz derin ekim yapıldığı için e, kademeli bir çıkış oldu. Şimdi bu kademeyi de kapatabilmemiz için uygulama yapmamız gerekiyor. Şimdi genellikle e, şeylerde, ayçiçeklerinde, yani Çukurova bölgesinde ayçiçeklerinde genellikle bazen taban gübreleri atmıyorlar, üst gübresi atıyorlar ya da bitki besleme yapıyorlar. E, bana göre yirmi kilo da olsa ya da yirmi beş kilo da olsa en azından bir yirmi yirmi atılması gerekiyor. Yani hiçbir şey atmasanız da yirmi yirmi kesinlikle taban gübresi olarak gömün. Ve e, bitki besleme olarak da genellikle iki sefer bitki besleme, bir sefer de e, mantar ilacı öneriyoruz. Çünkü bazen havalar yağışlı gidiyor, mildiyo, e, bazen ayçiçekleri mildiyoya yakalanıyor. E, yani köse hastalığı dediğimiz, bununla mücadele de biraz zor olduğu için bunu e, yapmamız gerekiyor. Bu şeylere çok dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi e, kırk beş günlük süreçte ekimi anlattık, taban gübresini anlattık. E, ekim sıklığını, ekim derinliğini, e, onun dışında kullandığımız ot, ot ilacından bahsettik. E, şimdi de yaptığımız, bundan bir hafta önce de bitki beslememizi yapmıştık. Onunla ilgili bir önce bir e, video çekimi yapmıştık. Yani e, arazimizde bir boş e, video çekimi yapmıştık. E, yaklaşık tam bir hafta oldu bugünle. E, çapamızı çektik. Üstüne de e, güzel bir bitki besleme yaptık. Bu arazimizde e, hayvansal menşeli amino asit uygulaması yaptık. E, yanına üç yirmi dediğimiz, daha önceki videolarda da anlatmıştım. Ona ekledik. Yanına e, yüz gram şey, e, bir kısım P Z N, yani içerisinde fosfor çinkolu bir e, bitki beslememizi kullandık. Onun yanında tekrardan e, kombi dediğimiz demir, çinko, mangan, molibden olan e, şey, e, yaprak gübremizi koyduk. Ve onunla beraber ayçiçeği olduğu için e, ayçiçeği bor, e, çinko, molibdeni çok sevdiği için bor, çinko, molibden oranı yüksek olan bir e, Bitki beslememizi koyduk. Bu şekilde uygulamamızı yaptık. Şimdi sonuçlarını e, sizlerle paylaşmaya geldik. E, şimdi bu arazimizde ekimden hasata kadar tüm e, yapmamız gereken şeyleri sizlerle paylaşacağız. İnşallah kısmet olursa e, bir denk getirebilirsek e, bir uygulamayı da beraber yapacağız. Hangi yaprak gübrelerini kullandık, e, ilaç hazırlığını nasıl yapıyoruz veya hangi saatlerde uygulama yapmamız gerekiyor gibi gibi e, videoları da sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Umarım e, yararlı bir video olur. E, videolarla ilgili e, pay, benim e, paylaşmak e, paylaşmak istediğim e, videolar olursa, yani hangi konuyla ilgili video paylaşmamızı istiyorsanız, yani düşüncelerinizi yorum kısmında belirtirseniz sevinirim. E, evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.